Darra hallolur.
Ay.
Herkes yolunda sikilen bir cezamını sikeceğim. Sen dur. Amanım ömrüm boyunca sanayi trafik cezası. Sanayi trafik cezası. Sanayi trafik cezası. Telefonu elime aldım. Hiç konuşmam hayatta. Hayatta konuşmam. 144 lira, 314 lira yemişim.
Öbürü.
344 lira. Fark halim mi? Telefon 344 liraymış.
Of.
2, 3 fatura mı? 15 fatura bedeli.
Ben telefonla konuş.
Ya beni arayanın, o telefonu açanın, telefon alanın, satanın, kontür alanın, anasını amına sokayım.
314 lira.
344, 140, 110, cezalar döndü, bakıyorum. 114.
Dünyada insanlık.
Şu, bir adam bir günde bir kere sikilir, bir adam iki kere çekecek. Evde bu kadar ceza var.
<laughs> Bir adam bir kere <laughs> Lan oğlum. Bunlar birbirleriyle anlaşmalı değil mi polisler? Hani ben yazdım sen yazma demiyorlar mı?
Ben geçirdim, sen geçirme demiyor. Adama diyorum ki geçen gece dedim ki 10 sene önce ceza yedim. La bir önce yedim diyorum, ben kaçım ben de yazacağım diyor. Neyden yazdı? Ceza bulamadı, bahane şeyden yazdı. Bizde tamire gitti mi 6 ayda bir bakım kağıdı var bizde, 6 ayda bir. Ben abi her hafta tamirde. Ne her hafta, her gün sanayide. La abi bu araba her gün bozuluyor bak, haftada bir kesin gidiyorum diyorum. Sen 6 ayda gitmemişsin sanayiye diyor. Ne? O zaman da Facebook'a giriyorum. Ya abi Facebook'a bak gel dedim ya, ben her gün sanayideyim. Araba da Peugeot J9. Her gün bir yeri kırılıyor. Her gün akis kırıyorum. Her gün lale kırıyor.
Laf belanı, onun kapı kolu çok sıkıntı.
Kapı kolu bozuluyor.
<laughs>
Lale gidiyor. Hararet yapıyor devir dayım. Yok sen 6 ayda gitmemişsin dedi. Ya gidince imza atmayı unutuyorum. Sanayiciye imza atıyor.
Ay,
Bakım formu, bakım formu. Adam ondan yazdı. Ruhsatımı ehliyetimi aldı.
Allah Allah.
Dönüşte gel dedi, yazdı. Yolcuyu bırak gel dedi. Allah da Allah razı olsun. Yolcuyu bari bıraktırdı. Bir de yolcuyu boşaltsana bok yiyeceğim. Taksi parasını düşün. Düşünceli polismiş. Allah razı olsun. Sen dur. Bu telefonları kıracağım.
Acaba seni o arada dönüş yaparken kim aradı seni?
Canlı yayın yapsam da cezaların parasını kurtarsın. Allah'ım ben de günah işledim ya.
İnternetimiz bitti.
Ben de günah işledim. İnşallah ben ölünce bana bu yani bana cehennem mehennem iş yapmazlar ha inşallah. Amanım ömrüm boyunca sanayi trafik cezası, sanayi trafik cezası, sanayi trafik cezası. Bana bir de ölünce bana ceza vermeyin bari ya. Ölünce bari kurtulayım amanım bu çileden. Vallahi billahi ya. Hayır vallahi. Yemin ediyorum evde bu kadar ceza olur mu la? Her türlü ceza yemişim. Ceza alttan, üstten, yandan, domaltarak.
Şu ayakkabılar ne lan? <laughs>
Amanım götümüzde ayakkabı yok amına koyayım 300 lira. Ayakkabıya 50 lira vermiyoruz Maltepe pazarında amanım.
Çiçekli mi çekti oğlum o ne la? <laughs> Sarı lacivert ama lan.
Senin ama.
Adam tamam kardeşim.
Ayakkabıya 50 lira vermiyoruz Maltepe pazarında. Maltepe pazarının önünde 350 lira ceza yiyorum ya.
Hiç olacak iş mi?
Bugün içime doğdu. Ben var ya, ben Allah tarafından çok iyi bir insanım. Niye biliyor musun? İçime doğdu bugün. Maltepe Pazarı'na gelince Opet var. Opet'in araya gelince orada servislere buraya park etmiş.
He.
Yer var mı baktım şöyle, yer yoktu. Sonra da gördüm. Gireyim mi dedim. Buraya yani az yürüyeyim diye. Asikler otobüsler park ediyor, oraya koyacağım. Maltepe Pazarı'nın önüne koydum. Hep oraya otobüse park ediyor. Şans işte.
Neyse, öyle çıksın kardeş. Vay.
Herkes yolunda sikilen bir zamanı sikeceğim. Sen dur.
<laughs> Karnın acıktı mı lan?
Lan bu deli mi? Ben bu cezayı herhalde bir hafta... Normalde yemek yemiyordum. Herhalde bir ay yemek yemem. Ben bu cezayı şöyle kurtarırım. 350, 150 daha 500 lira. Ben bir ay yemek yemem, bir ay sıçmam. Ben bu cezayı nasıl kurtarırım sen bak.
Zaten Muharrem ayı da geliyor.
Ben de o A101'i BİM'i şoka gitmeyeceğim. Ben bu 500 lirayı nasıl kurtarıyorum bak.
Kurtarırız kurtarırız.
Muharrem ayı da geliyor. Oruca başlayacağım ben de. Ceza yedik oğlum, dur ya. Çay var mı çay?
<laughs> Çay getir bari, çay iç. Anca bizi o paklar.
Bana 500 lira çay getir.
<laughs>
Tamam.
Biz bittik. Neyse hallolur ya.
Darra hallolur. <laughs> Sana gaz verme lan bana.
<laughs>
Nasıl olacak?
Kardeş
Ödemesem seneye af gelirim, onu düşünüyorum. Şimdi ödersem 500'ü 350-400'e düşüyor ceza.
çok şükür.
Ödemezsem af gelirse diyorum faiziyle 600 mü öderim? Şimdi 200 lira fazla mı ödeyeyim, 100 lira eksik mi ödeyeyim?
Hallederiz hallederiz.
Bu deli mi? Halletmeni sikeyim.